Maymun çiçeği virüsünde korkulan oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bağışıklık sistemi zayıflamış bir yetişkinin virüs kaynaklı ölmesi endişeleri de beraberinde getirdi. Genelde hafif seyreden ancak bağışıklık yetmezliği olan bireylerde hayati risk oluşturan bu virüsün su çiçeği, zona veya alerjik hastalıklarla karıştırılmaması için mutlaka bir uzmana gidilmesi gerektiğini belirten Profesör Doktor Cihadiye Elif Öztürk, vaka artışıyla ilgili uyarılarda bulundu. Maymun çiçeği virüsünün COVID-19'a kadar çok hızlı bulaştığını söyleyen Profesör Doktor Elif Öztürk, bu enfeksiyonun COVID-19 gibi bir pandemiye dönüşeceğini düşünmediklerini ancak vaka artışlarının olmasını beklediklerini aktardı.
Maymun çiçeği önce Afrika'da zaten sürekli bulunan bir enfeksiyondu. Yeni bir enfeksiyon değil. Orada endemik olarak enfeksiyonlar yapan bir hastalık etkeniydi. Ama son zamanlarda Avrupa'da arttıktan sonra son zamanlarda son 6 ay içinde Avrupa'da vakalar görülmeye başladı. Ondan sonra da en sonunda Türkiye'de vakalar görüldü. Genellikle eskiden yurt dışı bağlantısı olan insanlardı. Fakat şimdi yurt dışı bağlantısı olmayan insanlar arasında da maymun çiçeği vakalarını görüyoruz. Döküntülü bir hastalık, su çiçeğiyle karışabiliyor, zonayla karışabiliyor veya deri alerjik hastalıklarla karışabiliyor. O yüzden bunların mutlaka enfeksiyon hastalıkları uzmanları tarafından görülmesi, yani sadece dermatoloji kliniklerine değil enfeksiyon hastalıklarına da gitmeleri gerekiyor. Buralardan örnek alınıp Sağlık Bakanlığı'na gönderdiğimizde çok kısa sürede bize sonuçlar bildiriliyor. Genellikle hafif geçiyor, çok ağır bir olgu görülmüyor. Yani eğer bağışıklık yetmezliği durumu yoksa kişilerde maymun çiçeği vakaları da hafif seyrediyor. Yaklaşık 21 gün içerisinde kendi kendine iyileşen bir hastalık. Ama bazı yerine bağlı olarak lezyonların mesela gözde olması ya da genital bölgede olması ağrıya sebep oluyor. Buralarda olanlarda ağrı ama diğer bölgelerde olduğunda çok fazla şikayeti olmadan hastalar atlatabiliyorlar. Başka enfeksiyonlarla birlikte görebiliyoruz. Özellikle şu anda cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon gibi olabiliyor. En çok bu yolla bulaşıyor ama cinsel yolla olmayan yollarla da mesela yakın temas, biriyle saatlerce oturup konuşmak, maskesiz kalmak veya elle temas etmek, yaraları ellemekle de insandan insana bulaşabiliyor. Ama cinsel temas en çok gördüğümüz yollardan bir tanesi. Tedavisi viral hastalıklarda tedavi genellikle bağışıklık yetmezliği olmayan insanlarda yapmıyoruz ama eğer bağışıklık yetmezliği varsa, enfeksiyon çok ilerlemişse, işte ensefaliti falan gelişmişse o zaman bu durumlarda bir antiviral tedavi kullanılabilir ama şu anda herhangi bir tedavi yapmıyoruz bu hastalara. Kendi kendine izole olmasını sağlıyoruz. Yaraların bakımını istiyoruz, sağlıyoruz ve takip ediyoruz sadece. Herhangi bir şey uygulamıyoruz, tedavi uygulamıyoruz. Yani sadece semptomatik tedaviye gidiyoruz. Pandemi diyemeyiz çünkü Zaten 40 yaşın üstündeki insanlar çiçek hastalığı aşısı olduğu için toplumumuzun bir kısmı zaten aşılı. Aşılı olmayan kişiler arasında bunu görebiliriz. Ama Covid kadar çabuk bulaşmıyor. Bir de toplumun yarısı şey değil. Zaten dünyada vardı bu enfeksiyon. İnsanlar bunu bir miktar tanıyor ve çiçek aşısı olanlar zaten daha hafif seyredeceğini öngörüyoruz.